Kütahyalı postacı Nevzat Çoban mesleğini yıpranma hakkının verilmemesini ilginç bir yöntemle protesto etti. Postacılığın en zor ve tehlikeli meslekler arasında olduğunu belirten Nevzat Çoban, her türlü hava koşullarında çalışmaya devam ettiklerini söyledi. yirmi kiloluk çantayla bazen yirmi beş kilometre yol yürüdüklerini anlatan Çoban, Bela Savar ismini verdiği çelik elbiseyle kısa bir film çekti.
Tabii ki bu görevi ifa ederken çok zor şartlar altında çalışmaktayız. Ee, çok ayakta kaldığımızdan dolayı bacaklarımız varis olmakta. Yine bu ıslanan ayaklarımızdan dolayı romatizma diye yakalanmaktayız. Sırtımızdaki çantanın ağırlığından dolayı bel fıtığı, boyun fıtığı gibi birçok meslek hastalıklarına yakalanmaktayız. Bizler yıpranma hakkını talep ettik ama e, maalesef milletvekillerimiz bize duyarsız kaldılar. Vücudumuzu fazla yıpratmama adına ben e, bu kıyafeti geliştirdim. Bu kıyafetin ismi Bela Savar'dır. Bu kıyafeti tanıtmak istiyorum sizlere. Bu şapka diyelim ki tepenizden bir şeyler düştüğü zaman veya kafanıza insanlar bir şeyler attığı zaman tamamen bu belaları savar. Örnek veriyorum, çatı altında geziyorsunuz. Diyelim ki kafanıza kiremit düşebilir. Kiremit savar. İcra tebligatı götürdüğünüz insanlar saksı atabilir. Saksı savar. Diyelim ki terlik atabilirler. Terlik savar. Yine ona keza su dökebilirler. Su savardır. İcra tebligatı götürdüğünüz insanlar diyelim ki kurşun sıksa bile e, kurşun savar. Geçirmediği için kurşun savar özelliği vardır. Yine sopayla vurmaya çalışanlar olduğu zaman sopa savar, dayak savardır. Yine ayağımdaki zincirler vardır. Bu da buzda kaymamızı engeller. Buz savardır. Yine şu görmüş olduğunuz cihazımız e, köpek savardır. Diyelim ki yabani köpekler falan saldırdığında bunu köpeğe tuttuğunuz takdirde e, köpekleri savmaktadır. Bence en güzeli şudur: bal ve emziğimiz. Bu da vekil savardır. Biz sayın milletvekillerimize otuz senedir postacılara yıpranma hakkı verilmeli diye bas bas bağırdığımızda sayın milletvekillerimiz ağzımıza bir parmak bal çalarak, emziği de tutturarak bizleri uyutmaktadırlar.